Din don, din don.
Aa, kapı. Ken, ben yeni yılbaşı aldım.
Oh, yılbaşı mı? Tamam hayatım. Geliyorum ben de. Büyük mü? Küçüktür umarım ya. Sen küçük.
Büyük aldım.
Büyük aldın. Ne kadar büyük ya. Sen taşıyamaz mısın? Al içeri hayatım. Beni çağırmana gerek yok.
Evet. Ama alamam ki ben. Çok büyük.
Oh hayatım. Bu ne böyle? Dev gibi kocaman.
Ya ben sana demiştim.
Kargocu getirmiş. Hadi alalım, kapıyı açalım. Sen açmadın mı kapıyı?
Açmadım şimdi.
Ah pardon kargocu bey. Ah hemen alıyorum içeri. Hemen alıyorum.
Öyle miymiş?
Lale hayatım, bunu buraya çıkardım. Nereye koyalım?
Şuraya koyabiliriz.
Nereye koyalım hayatım?
Şuraya.
Ah tamam. Ah. Ay çok ağır bu ya. Ah, ittiriyorum ha. Yardım et hayatım.
Ettim ben de.
Ay bu buraya iyi oldu sanki. Tamam, burada dursun bu yılbaşı ağacımız.
İyi olur.
Ne kadar büyük bir ağaç almışsın hayatım.
İki tane ağaç aldık. Bir palmiye var, bir de yıldızı var.
Ay çok büyük bu ya. Ay palmiye ağacımız neyse ki küçük. Yılbaşı ağacı çok büyük. Ay taşıyamadım. Kargocunun üstüne devrildi. Yazık, altta kaldı adamcağız ya.
Evet ama ben de güldüm. Çok komik düştünüz.
Ayıp oldu adamcağıza ya. Yazık, taşıyamadı buraya kadar. Aa.
Şimdi beni güldü mü?
<laughs> Az daha da benim üstüme yıkılıyordu. Bir de ben kalıyordum altında hayatım.
<laughs>
Neyse artık burada güzelce süsleyelim bu ağacımızı şimdi.
Ama süslemişler, toplar koymuşlar.
Süslemişler de ben biraz daha yılbaşı şeyi alayım. Topları alayım üstüne, süsleri alayım hayatım. Olmaz.
Tamam.
Ay neyse, hadi bir kahve yap da karşılıklı içelim hayatım.
Tamam. Şimdi...
Din don, din don. Ben bakarım hayatım. Ah bu hanımefendi de kim ya? Biri gelmiş hayatım. Aa düştüm. Ay ay Onur. Onur merhaba. Beni tanımadın mı? Aa sen de kimsin ya? Benim karım var. Aa olur mu Onur? Aa biz üniversiteden arkadaşız. Üniversitedeyken seninle sevgiliydik. Ay deme öyle şeyler, karım duyacak. Git evimden. Aa Onur niye öyle diyorsun? Ne güzel beraber günlerimiz olmuştu. Aa sus sus, kapat çeneni, karım duyacak. Nereden buldun evimi sen? Ay çok kolay.
Ama neden konuşuyorsun o kadında?
Ay hayatım, arkadaşım gelmiş.
Hı.
Üniversiteden arkadaşım.
Ne arkadaşı?
Samih. Ay samimi olduğum bir arkadaşım hayatım.
Aa, hadi git, beni görmeye gelmiş.
Arkadaşlar arkadaşım.
Aa, niye gidiyormuşum ya? O kadar aradım evini, taradım. Zor buldum seni, gider miyim? Ya gitsene ya, git git, karımla aramı bozmaya mı çalışıyorsun sen? Gider misin? Çabuk git şu evden. Ya gitmeyeceğim. Onur, seni aradım buldum. Aa, niye gidiyormuşum? Bir kahveni içmeden gitmem.
Vallahi senin üstüne çamaşır suyu dökeyim.
Ne? Çamaşır suyu mu? Aman Allah'ım, üstüme. Aa, Onur ne kadar bir... <laughs>
Sinirliyim ben.
Çok sinirli bir karın var. Aa.
Ben ona buna benzemem.
Ne? Ona buna benzemez misin? Ay kadına bak ya. Onur, bula bula bununla mı evlendin ya? Benim gibi taş gibi hatun dururken bununla mı evlendin? Ay gider misin ya? Git git, karıma laf söyletmem.
Vallahi üstüne soğuk suyu dökerim.
Ay ay, yavaş yavaş Onur, dur. İttirme. Ay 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 dur. Ay aa, düştüm. Heh, attık. Arkadaşım eş, arkadaşım şek, arkadaşım eşek. Allah'ım bu tatlı sempatik eşeği ben ne yapayım acaba ya, yiyeyim mi? Ha, yemeğe geliyorum. Yemeğe geliyorum. Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Umarım eğlenerek izlersiniz.
Ay kahvem de çok güzel. Çok güzel yapmışım. Elime sağlık.
Hayatım bana da kahve yapar mısın? Ay bu lambalar da hep gözüme gözüme geliyor ya.
Bir tane kalmış.
Aa, aa yine düştüm. Ay benim de işim gücüm düşmek. Hayatım bu koltuğu başka bir yere mi alsak acaba ya?
Yok yok öyle iyi.
Aa, palmiye ağacının yanına koyalım diye ısrar ettin. Ama baksana lambalar elektrik çarpacak.
Öyle olmaz.
Aa, Lale elektrik çarpıyor. Lale kurtar beni. Aa, düştüm. Aa, Lale sana dedim bak elektrik çarpacak diye çarptı, gördün mü hayatım? Aa, beni düşürüyorsun 3. kattan. Ay hayatım. Aa. Az daha gidiyordum ya. Ay çok elektrik çarptı bana, kendimde değilim. Ay.
Neredesin?
Kendimde değilim, şu koltuğu şuradan alalım.
Hayır almıyorum ben.
Yine elektrik çarparsa ne yapacağım?
Şey yapma.
Ay şu koltuğu şöyle alalım.
Yok ya yok.
Elektrik çarpacak hayatım. Otur da sana çarpsın o zaman. Aa.
Sen de bir sahipsin ya.
Ay elektrik çarpacaktı az daha.
O zaman
<laughs> Kenle Barbie nerede? Kenle Barbie nerede?
Ay çok korkunç.
Aa, buraya yatakları olmalı. Buraya yatakları olmalı.
Ya sen ne yapıyorsun burada?
Barbie. Ben. Ah, gel buraya.
Şimdi benim elimden kaçamazsın.
Gel buraya, elimden kaçamazsın.
Benim elimden kaçamazsın artık.
Aa, Ken.
Hemen polis arıyorum.
Ken nerede?
Alo.
Ken'i bulmam.
Alo, polis mi? Bizim eve bir cadı geldi. Aynen aynen.
Ken.
Hemen gelin.
Ken gel buraya.
Evet.
Seni hapsedeceğim. Seni hapsedeceğim.
Hemen polis.
Oh, cadı teyze bizim evimize nereden girdin? Aa, Lale cadı teyze gel. Aa, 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 kafamın üstüne düştüm.
Şimdi.
Ah, ah, ah. İstediğim oldu. Ah, ah, ah. Gel Lale kurtar beni.
Şu.
Ah, elimden kaçtı. Ah, elimden kaçtı Lale. Ah, ah, gel buraya.
Çıktık.
Gel buraya. Ah, evden hepsini kaçırdım. Evden hepsini kaçırdım.
Seni.
Ah, size büyü yapacağım. Sizi kavanoza hapsedeceğim.
Sen biliyor musun benim kocam polis.
Aa, öyle mi? Polis olması benim büyülerime işlemez. Seni kavanoza hapsedeceğim ikinizi. Ha, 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 ha. Oo, hokus pokus. Ha, bu sihir işe yaramadı. Bir daha yapayım. Hokus pokus. Ha, yine yaramadı. Ne oldu benim sihirlerime ya? Ha, ha, ha. Gücümü toplamam lazım. Hokus pokus. Aa, işe yaramadı. Ne yapacağım ben? Ben ne yapacağım ya? Ay, düşünmem lazım. Eyvah, bir yandan da kaçayım usul usul. Ay. Ay, sihir işe yaramadı bir daha. Hokus pokus. Ah, yine yaramadı. Kavanozda değil bunlar. Ne yapacağım ben şimdi? Ay.
Seni polise şikayet edeceğiz.
Oh, benim büyülerim var, benim sihirlerim var. Polis bana bir şey yapamaz.
Ama onun silahı var.
Ah, silah mı? Ne? Ay, ben kaçayım en iyisi. Ay, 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 ay. Ay, ay, çıktım. Ay, çıktım.
Şaşkın kapı aşağıda.
Ne? Aşağıda mı? Aa, ay, ay, ay.
Ah, beni vuracaklar silah.
Kilitledik, kilitledik.
Aa, açılmıyor. Ne yapacağım şimdi? Ha, şuradan kaçın.
Kilitledik.
Aa, sığmıyorum. Aa, tırnağım düştü.
Ben aldım onu da.
Tırnağım. Aa, Lale getir çabuk tırnağımı. Tırnağımı istiyorum. Tırnağımı ver.
Taktım, taktım.
Aa, ay sihir şimdi Lale'ye geçti. Ne yapacağım?
1, 2, 3.
Aa, sihir tutmadı. Yaşasın. Sihir tutmadı.
1, 2, 3.
Aa, ne oldu?
1, 3.
Sihir tutmadı.
1, 2.
Ay kaçayım en iyisi. Ay.
Tırnağını unuttun şaşkın.
Ha, ne? Tırnağım mı? Hemen aldım tırnağımı. Ay ben kaçıyorum. Bay bay.
Kilitledik.
Ay, açtım. Ay. Ay. Gitti. Ay gittim ben. Hoşça kalın.
Ay, işte o.